Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi, Rabbi, bakın meşrigayni, meşrigayni. Burada bir iki doğunun var. Niye? Sonundaki y ve nunu gördüm değil mi? Yine ikilik kalıp devam ediyor. Rahman suresinin neredeyse bütününe yayılmış durumda zaten bu arkadaşlar. İki doğunun ve Rabbi ve yine Rabbidir. Doğun, iki doğunun Rabbiydi ve Rabbi yine Rabbidir. Mağribeyn, iki batının, doğunun ve batının Rabbidir. Burada şunu düşünün arkadaşlar. Sadece güneşin doğması ya da batması değildir. Yani bahsettiğimiz fiziki işte güneşin doğduğu veya battığı yer değildir. Bir şeyin başlangıcı ve sonu olarak da alınabilir bu. Herhangi bir şeyin yeni doğumu ve bitimi olarak da alınabilir bu. Güneş doğudan doğar, batıdan batar. Aslında bir gün başlar ve tamamlanır değil mi arkadaşlar? Bir şeyin doğumu ve bitimi, bir şeyin başlangıcı ve sonu hepsini alabilirsiniz bunun içerisine. Zaten üstüne tevekkül edip düşündüğünüzde birçok sonuca kendiniz de varacaksınız arkadaşlar. Doğunun ve batının da Rabbidir. Febieyyi alâi rabbiküme tükezziban. O halde sen doğunun ve batının Rabbini nasıl inkar edebilirsin ki? Biz anlamı hangi nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsin ki? Ama ne demiştik? Bu ayetler bir öncesine her zaman işaret ediyor. O zaman sen doğunun ve yani iki doğunun ve iki batının Rabbini nasıl inkar edebilirsiniz?